Hı.
Ne? Hı?
Hı.
Hı. Ne oluyor sana? Hı? Yani böyle bir telefonun çaldığı anda kriptonite yaklaşmış Süpermen gibi bir şekillere giriyorsun. Hı? Ne oluyor?
Ona bizim gezegende kriptonit değil gaz diyorlar işte. Karnımdan dolayı. Zeynep'ciğim, eğer seni de rahatsız ettiysem kusura bakma.
Yok yani. Bana verdiğin rahatsızlığı ilerleyen günlerde göreceğiz. Gözüm üzerinde.
Bak sen. Gözün üzerimde olacaksa yani hep ah. Karnım.
Zevzekleşme hemen. Hadi git yat dinlen. Ayaklarını sıcak tut.
Ayak mayak değil de şöyle bir iyi geceler öpücüğü alsam. Nasıl kendime gelirim?
Hı. Gel.
Hadi canım.
Gel gel.
Gerçekten mi?
Gel gel.
Geliyorum bak.
Gel gel, heyecan yapma tamam.
Dur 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 dur.
Hı.
Bu anı açalım biraz daha. Tadını çıkaralım.
Çıkar. Allah rahatlık versin.
Allah sana da rahatlık versin. Küçük. Neyse idare ederiz.
Hı.
Zeynep.
Hı.
Uyudun mu?
Fatih uyu hadi of.
İyi geceler.
Ay.
Uyumadı gitti. Zeynep, uyudun mu? Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Alo.
Damat, neredesin? 2 saattir sizin sokakta bekliyorum. Ağaç oldum oğlum.
Zeynep'in uyumasını bekledim reis babacığım. Ne yapayım?
Tamam, hadi çabuk gel.
Tamam ben zaten şimdi... Kapatmış. Allah'ım yarabbim ya. Reis baba. Reis babacığım. Lan ölmüş mü? Reis baba. Ha. <laughs> İyi geceler. Geldim ben. Sızdınız galiba. Reis babacığım. Ne işimiz var burada? Ajan filmleri buluşma yeri gibi. Ha. Yoksa yeni bir görevim mi var?
Damat, seninle çok önemli bir mevzu konuşacağım.
Ha. Konuşalım. Konuşalım babacığım ama arabada konuşsak soğuk ya.
Ya bırak şimdi soğumu ya. Yarın bu Meryem'i kaçırıp bana getireceksin.
Ha?
İster zorla ister güzellikle. Derdest edip bana getireceksin.
Ya babacığım niye sürekli birilerini kaçırttırıyorsunuz bana? Ya kaçırma yok, kaçırma yok. Tamam Meryem Hanım beni kaçırmış olabilir ama.
Ne? Meryem seni mi kaçırdı?
Yani tam olarak öyle denemez ama şimdi sizin bu eski karınız bizim şirketi almaya çalışıyordu. Ben reddedince adamları gelip kaçırmış bulundu beni.
Bak sen kara Meryem'in işlerine.
<laughs> Ne de olsa karı koca aynı topraktansınız. İşte sizden arta kalan zamanlarda da eski eşiniz tarafından kaçırılıyorum reis babacığım.
Demek çok önceden sızmış bizim içimize.
Sızmış mı?
Neyse ne. Yarın sen onu kapıp bana getireceksin.
Zeynep bir zarar görmeyecek değil mi reis baba?
Damat, ben Zeynep'in babasıyım. Senden önce ben vardım, anladın mı? Ben kızımın zarar görmesini ister miyim?
Ya tamam da babacığım benden kayınvalidemi kaçırmamı istiyorsunuz. Bu normal bir şey mi şimdi?
Normal. Meryem için her şey mubah.
Tamam. Kaçıracağım ama bir şartım var. Bana sebebini söyleyeceksiniz.
Ulan sen benimle pazarlık mı yapıyorsun ha?
Yani reis babacığım, bir damadın yapması gereken şeyi yapıyorum. Karımı her şeyden ayrı tutuyorum. Siz söyleyin sebebini, öyle kaçıracağım.
Peki. Bu Meryem başka bir adam için bizi bıraktı, çekti gitti.
Ne diyorsun ya?
Ya.
Pardon, ne diyorsunuz reis babacığım?
Şimdi kaçıracaksın mı?
Görev bende.
Evet.
Tamam, ben gideyim kaçırayım. Ya akşam şimdi değil. Yatayım uyuyayım da sabah kaçırayım.
Plan yap.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.